PDA tıp dilinde açık kalan atar damar bağlantısı anlamına gelir. Normalde anne karnındaki bebekte açık olan bu bağlantının, yani tünelin doğumdan sonra kendiliğinden kapanması gerekir. Ancak bazı insanlarda bu tünel kapanmaz. Bu durumda kapatılması gerekir. Günümüzde tercih edilen yol ameliyatsız yöntemle kapatmaktır. Bunun için kullandığımız cihaz esnek bir metal tıpadır. İşlemde önce kasık bölgesini uyuştururuz. Sonra bir iğneyle kasık damarına girer ve esnek boruları, yani giriş kateterlerini yerleştiririz. Tünele ya kasık toplar damarı üzerinden ya da kasık atar damarı üzerinden ulaşırız. Tabii önce tünele kadar uzanan uzun bir tel göndeririz. Cihazımızı taşıyacak olan uzun kateteri bu tel üzerinden kaydırarak ilerletiriz. Tıpa şeklindeki cihazımızı kateterden çıkarır ve uygun pozisyondaysa bırakırız. Sonuçta tünel artık kapatılmış olur. Teşekkürler.